Evet.
Kayıttayız.
Şimdi ben diğer bir mesele olarak bütün dövmelere konu olmuş bir hayvandan bahsedeceğim. Bu hayvan ejderha. Şimdi sayın seyirciler, ejderha dövmesi yapan insanların kaçı ejderha gördü hayatlarında? Kaçı bir ejderha ile yüz yüze geldi? Soruyorum size. Peki neden ejderha dövmesi yaptırıyor o zaman bu insanlar? Görmediğin bir hayvanın dövmesini niye üstünde taşırsın? Neden? Bunu çok yanlış buluyorum. Gençler, gördüğünüz hayvanların dövmesini yaptırın. Tanımadığınız vahşi hayvanların dövmelerini üzerinizde taşımayın. Bakın sesleniyorum buradan size. Lütfen gördüğünüz hayvanlarla ilgilenin. Masallara konu olmuş vahşi hayvanlardan uzak durun. Bunu demek istiyorum ben Elif Hanım. Şimdi sonuç bölümünü toparlamak için sözü tekrar Sayın Elif Baykal'a bırakıyorum sayın seyirciler.
Evet, şu an tekrar karşıdan karşıya geçmek için bekliyoruz. Arabanın gelmediği bir zamanı. Şu an çabuk çabuk. <laughs> Şu an caminin önünden geçiyoruz. Ee, dövmeciye yaklaştıkça heyecan artıyor. Evet, biz dövme yaptırmayacağız ama dövme yaptıran gençleri içten anlayacağız. Bu şekilde nasıl dövme, nasıl piercing yaptırıyorlar onu anlayacağız. Şu an son heyecan oraya gidiyoruz. Ee, bu arada ben sayın ünlü psikolog İpek Gelin'in dediği soyut şeyleri vücudumuza kazımanın ne kadar manasız olduğunu aynı şekilde düşünüyorum ve katılıyorum. Çok haklı sayın psikolog İpek Bilen. Bir ejderha dövmesi niye yaptırırız? Görmediğin bilmediğin şeyleri vücudumuzda niye taşırız? Bu sorunun cevabını biz işte bugün öğreneceğiz. Bugün öğreneceğiz. Ve sizlerle bunu paylaşmaktan çok büyük mutluluk duyacağız. Teşekkürler.